Konya Büyükşehir Belediyesi tarafından düzenlenen on birinci Konya Kitap Günleri yediden yetmişe kitap severleri ağırlamaya devam ediyor. Konya Büyükşehir Belediye Başkanı Uğur İbrahim Altay, Selçuklu Kongre Merkezi'nde yoğun katılımla devam eden Konya Kitap Günleri'ni ziyaret ederek kitap severlerle ve öğrencilerle bir araya geldi.
Herkes aldı mı kitap?
Geçtiğimiz günlerde TUSAŞ'a yapılan hain terör saldırısında şehadete ulaşan vatandaşlara Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar dileyen Başkan Altay, terör örgütlerinin saldırılarının Türkiye'nin kardeşliğini bozamayacağını söyledi. Konya Kitap Günleri'nin bu yılki temasını Filistin, Kudüs ve Gazze olarak belirlediklerini kaydeden Altay, bu yılda çok yoğun bir ilginin olduğunu ifade etti.
Özellikle çocuklarımızın, gençlerimizin kitap günlerinde salonları dolduruyor olması çok kıymetli. Bu yıl temamız Filistin, Kudüs ve Gazze, özgürlüğün için oku. Aslında çocuklarımıza geleceğin kapılarını açan, ilmin ve bilimin kapısını açan okumaya bir ışık tutmayı arzu ediyoruz. Konya Kitap Günleri yüzden fazla yayın evi, onlarca etkinlikle aslında bir kültür şölenine dönmüş durumda. Sadece Konya'dan değil, bölge şehirlerden de şehrimize çok yoğun bir ziyaretçi var.
Etkinliklere katılan kitapseverler de organizasyonun güzel bir atmosferde ve çok faydalı geçtiğini belirterek kitap okumayı seven herkesi Konya Kitap Günleri'ne davet etti.
Yazarların seminerlerine katıldım ve çok hoşuma gitti.
E, kitap günleri güzel, kitap güzel, kitap kokusunu içine çekebilmek çok güzel bir duygu. Her şeyiyle e, mükemmel bir atmosfer hazırlanmış. Ben herkese tavsiye ederim, mutlaka gelsinler.
Kitaplar çok ucuz bence ve hani öğrenci olarak böyle bir etkinliğe de çok ihtiyacımız vardı. Ee, başkanımıza da buradan çok teşekkürlerimi sunuyorum böyle bir etkinliği bize sunduğu için.
Anadolu'nun en büyük kitap etkinliği olan on birinci Konya Kitap Günleri yirmi yedi Ekim'e kadar Selçuklu Kongre Merkezi'nde on yirmi bir saatleri arasında ziyaret edilebilecek.